Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Hmm, Roblox nasıl indirilir videosu çekeceğiz. Çünkü Roblox oynamayı düşünüyoruz. En son Counter nasıl indirilir videosunda bayağı like, like gelmişti.
Evet.
Hmm, Onun için Roblox nasıl indirilir videosunu da getirmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, nasıl indirilir, nasıl indirileceğini ben tam bilmiyorum. Yani kardeşim daha iyi biliyor. Ee, bu videoyu onun yapmasını istiyorum. Ya ben ben anlatırım sunumunu ama bu videoyu kardeşim yapacak. Başla Ertuğrul.
Şimdi arkadaşlar ilk önce arama çubuğuna e, Roblox Games yazıyorsunuz.
Çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Roblox Games yazıyoruz ve en üsttekine tıklayacağız arkadaşlar.
Games yazıyorsunuz.
Direkt en üstte Roblox Game, Roblox Game diye çıkıyor arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar kardeşim kardeşim anlatmaya devam etsin.
Şimdi arkadaşlar indirmek için ilk önce böyle bir tane site açılıyor. Açılıyor. Buradan bir tane map'ine tıklayın. Orada oyna yeri var. Oraya tıklıyorsunuz ve Roblox'u indir yazıyor. Şöyle bir tane rastgele map'e girdim şu anda.
Evet arkadaşlar, yani şöyle demek istiyor. Yani bir map'e oyun indirilmedi, indirilik, indirmek, indirilik olmadığı için ilk önce buradan Roblox Game'den Games'ten bir map'e giriyorsunuz arkadaşlar. Burada senin için Roblox aç yeri geliyor. Roblox'unuz olmadığı için Roblox'u açamadığı, açamıyor. Yani Roblox'u indir çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Download and install Roblox. Arkadaşlar Roblox'u Roblox'ta yani nasıl desem Roblox'a direkt girdiğinizde böyle map yerleri çıkmayacak. Her Roblox'ta başka bir map oynayacağınız zaman şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle Roblox Game diye adı neydi, Google'a yazmanız gerekiyor.
Ee, evet arkadaşlar indirildi. Şimdi çalışıyor mu diye bakalım.
Evet arkadaşlar, yani şimdi kuracağız arkadaşlar. Ee, bu kurulmuyor mu?
Kurmaya gerek yok mu? Aa.
Evet arkadaşlar, ben de daha yeni öğrendiğim için tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu an oyunu aç açıyor. Yani buraları biliyorum. Bir ara oynadık çünkü. Evet arkadaşlar, şu anda oyunu açıyor. Ee,
Birazcık uzun sürecek ve biz videoyu durduralım.
evet arkadaşlar, şimdi videoyu durduracağız. Birazdan geri başlatacağız. Evet arkadaşlar, oyunun kuru oyunun açılmasına az kaldı. Ee, her oynayacağınız zaman buradan böyle yazı çıkacak arkadaşlar. Hatta yani her oynayacağınız zaman değil yani.
Her oynayacağınız zaman değil.
Böyle bu siteden oynaya bastığınız zaman şu üst tarafta açılsın açılmasın diye bir yer açılıyor değil mi?
Evet, verdim.
Evet, oradan aça basıyorsunuz.
Köy arkadaşlar.
Oradan direkt map açıyor. Şimdi arkadaşlar bu map açacak galiba.
Okey.
Oo. Şimdi arkadaşlar Roblox'u indirdi. Şimdi ise arkadaşlar her Roblox'a girmek istediğinizde, oynamak istediğinizde e, Roblox Games'a giriyorsunuz. İstediğiniz map'i yazıyorsunuz. Mesela parkur yazalım.
Evet arkadaşlar, parkur yazdı.
Sayfa yüklensin.
Sayfanın yüklenmesi falan internet hızınıza göre değişir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi parkur par, parkur olan bir sürü şey geldi.
Mesela şuradan e, şuna tıklayalım mesela. Arkadaşlar biz şimdi oynamayacağız.
Oyun videosunu da sonra çekeceğiz arkadaşlar.
Şöyle yine aynı yere basıyorsunuz arkadaşlar. Roblox adlı uygulamayı aç diye bir yer geliyor. Oraya tıklıyorsunuz ve oyununuz açılıyor. Şöyle tıkladım ben oraya. Biraz şöyle bir tane sayfa geliyor Roblox simgesiyle şöyle. Böyle geliyor arkadaşlar ve açılıyor.
Arkadaşlar ilk bastığınızda Roblox yükleyin yazısı çıkacak. Ona basmanıza bir daha gerek yok. Yani bilgisayarınızda boştan yer kaplayacak.
Evet.
Şu an gördüğünüz gibi bu yazıyı direkt çarpıyla çıkabilirsiniz. Yani üstte yazan yazı önemli.
Sonra arkadaşlar birkaç saniye bekliyorsunuz ve Roblox açılıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Roblox açılıyor. Roblox parkur açmıştık. Evet arkadaşlar, Roblox parkur şu an devam ediyor.
Birazcık açılması uzun sürebilir arkadaşlar. İnternetli oyun çünkü.
Evet arkadaşlar, kardeşim de dediği gibi açılması internetinize göre. E, biz şimdi durduralım arkadaşlar. Oyun açılınca yeniden başlatırız. Evet arkadaşlar, oyun indirildi. Şu an açıldı oyun. Ee, şu an videoyu başlattığımız için biraz kastı arkadaşlar ama uzun sürmez. Evet, dediğimiz gibi şimdi açıldı. Şuradan çıka basıyoruz arkadaşlar. Şuradan skip'e basalım. Rahatlasın. Bakalım. İnternet kastığı için arkadaşlar biraz zor hareket ettiriyorum mouse'u. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, devam etmek için tıkla ilerlet. E, bekleyelim.
Evet arkadaşlar. Örneği izleye basalım bir. Gitmedi çünkü. Şu an örneği izleye bastık arkadaşlar. Oyun biraz kasıyor, daha yeni yükledik çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk skin zaten hep böyledir. Ee, arkadaşlar size tavsiyemiz böyleyken oynamayın. Çünkü her zaman mouse'a basılıyken değiştirmeniz gerekiyor. Veya hani yön, yön gösterişler var ya, ya da onlarla yapmanız gerekiyor. Size tavsiyemiz böyle tam şeyine girip böyle gitmesi arkadaşlar. Çünkü böyle mouse hareket ettiğini orayı göz olarak algılıyor. Eee, W S D ile oynuyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yenilince bu oyun böyle. Ama yenilmemişiz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şey yapacağız. Adı neydi? Ee, bunun indirme linkini size vereceğiz. Bir yerde bir bakalım, bakalım kardeşim oynasın ve videoyu burada bitireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Ee, başka böyle oyun indirme videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone, abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu videoyu Counter Strike bir nokta altı versiyonuna gelen like sayısı ve yani görün, görüntülenme sayısı sayısını da açtık. Yani yaptık. Bir sonraki böyle oyun indirme videosu için like atmayı unutmayın.